Şimdi diyelim ki okulda veya iş yerinde sizden bir sunum yapmanızı istediler. Peki sunum hakkında hiçbir bilginiz yok. Nasıl tasarım yapılır, nasıl materyal bulunur hiçbir bilginiz yok. Konuyu da nasıl araştıracağınızı bilmiyorsunuz. Hemen yardımınıza iki tane site koşuyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Canva, bir tanesi de Google Bard. Bu ikisini kullanarak belki böyle haftalarca sürecek bir sunumu bir günde, belki birkaç saatte çok hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim. Bu yapay zeka tamamen Google'ın arkadaşlar bu arada. Tamamen Google'ın altyapısını kullanıyor. Bir sohbet robotu aslında yine. ChatGPT benzeri özellikleri var. Bununla ilgili zaten yine videolar çektim ve çekmeye devam ediyorum. Burada iki farklı şekilde kullanabilirsiniz. Eğer elinde bir yazılı bir materyal varsa direkt buradan görsel ekle deyip buraya yükleyip işte bana bu konularla ilgili bir özet çıkar, bir sunum hazırla, 5 sayfalık bir sunum hazırla şeklinde bir şey verebilirsiniz. Yani görseli kullanarak bir sunum hazırlatmasını isteyebilirsiniz. Veya hiçbir bilginiz yok, hiçbir datanız yok. Buraya sadece birkaç kelime girip o konuyla ilgili size sayfalarca içerik yazmasını, yani bir sunuma koyabileceğiniz yazılar yazmasını isteyebilirsiniz. Hemen görelim. Örneğin bir konu seçelim. Diyorum ki İstanbul'un sokak, şöyle diyelim. Yarın okulda İstanbul'un sokak lezzetlerini anlatacağım. Bunun için 5 sayfalık bir sunum hazırlamam gerekiyor. Bana yardımcı olur musun? Şeklinde bir istek. Bakalım bize neler verecek. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru iniyorum. Benim için birçok şey yazdı. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Neler var? Kebap, pide. Bakın görselli olarak linkle beraber veriyor aslında bize detayları. Yani şimdi biz bunu araştırsak işte ne bileyim İstanbul'un en popüler sokak lezzetine, işte şu nerede yenir, şu nasıl yapılır gibi gibi tek tek böyle araştırmak zorunda kalacaktık. Ama Bard öyle bir şey ki hemen bir cümleyle sizin ihtiyacınız olabilecek tüm bilgileri aslında bize döküyor. Bakın şöyle midye dolma, tavuk döner, sokak lezzetlerinin önemine geliyor sonra. İşte ne bileyim buradaki bilgileri kullanıp 5 sayfalık bir sunum içeriği var aslında burada. Tamam, diyelim ki bu bilgiler bizim için okey. Sunum içeriğimiz hazır. Belki buranın içindeki yazılardan birkaçını değiştirebilirsiniz. İşte ne bileyim bir Word'e atarsınız. Word'un içinde birkaç tane işte text değiştirirsiniz, yazı değiştirirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi konuyu bulduk. Eğer bu sizin ihtiyacınızı karşılamadıysa buraya daha detaylı bilgiler verebilirsiniz. Örneğin ne bileyim sokak lezzetlerinin önemini biraz daha vurgula dersiniz. Şuraya yazalım hatta. Sokak lezzetlerinin önemini biraz daha vurgula dersiniz. Ne bileyim hani sallıyorum. Sizin için önemli olan neyse ne bileyim özet istersiniz belki. Özet yazarsınız, sizin için özet verir. Bakın o sohbetin üstüne sokak lezzetlerinin önemini gösterdi. Ekonomi, sosyal yaşam vesaire vesaire gibi gibi şeyler çoğalttı bizim için. Siz, yani burası tamamen size kalmış bir durum. İstediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Eğer bunlar yetmediyse şurada zaten şeyler var. Taslaklar var.
Aşağı iniyorum. Diğer taslakları göster diyor. Örneğin şu taslağa bakıyorsunuz. Farklı bir şey yazmış. UNESCO falan girmiş devreye vesaire. Bunlar da yetmediyse şuradaki tuşa basarsınız. Taslakları yeniden oluşturur. Farklı bir şeyler çıkartır. Şimdi burası işin ilk kısmı arkadaşlar. Yani sunumdaki yazıları nasıl topladığınızı bu şekilde görmüş oldunuz. Çok basit. Şimdi ikinci istasyon Canva. Canva'ya gidip sunumun tasarımına bakın. Şimdi Canva'nın ana sayfasına geldim arkadaşlar. Çok basit bir arayüzü var zaten. İstediğiniz şeyi burada arayıp bulabiliyorsunuz. Ama zaten benim ihtiyacım olan şey şurada sunumlar yazısı. Bir kere basıyorum. Bastıktan sonra işte 16'ya 9 yatay bir sunum yapacağım. Tamam. Ve yeni şablon oluştur dedim. Şimdi karşıma şöyle sekmeler geldi arkadaşlar. Buraları tamamen kurcalayacağız. Şimdi ama kurcalamadan önce benim zaten burada işimi görecek çok fazla sunum şablonu var. Buraya sadece istediğim şeyi aramam lazım. Ne bileyim, yemek yazıyorum buraya. Yemekle ilgili hazırlanmış olan şablonların hepsini burada görebiliyorum. Bakın şöyle üstüne gelip şöyle görebilirsiniz. Sağa doğru kaydırıyor zaten. Örneğin bir tanesini seçelim, diyelim şu. Bir kere aldım. Tıkladıktan sonra 11 sayfanın tümünü uygula diyor. Tamam, uygula. Ya 11 sayfalık bir şey çıkardı aslında bana. Bakın şimdi. Şu şekilde benim için bir sunum şablonu oluşturdu arkadaşlar. Şimdi bize burada sadece ne kalıyor biliyor musunuz? Buradaki yazıları değiştirmek. Tıkladınız şuraya. İstanbul Sokak Lezzetleri. Bunu istediğiniz gibi şöyle büyütüp küçültebilirsiniz. Alın size başlık arkadaşlar. Şöyle istediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Şuradaki görseller örneğin ne bileyim. Bu belki bize uymuyor. Şu belki uymaz. Yani tek tek böyle seçip seçip buradaki yazıları değiştirmeniz gerekiyor. Yani sunum aslında hazır. Örneğin şuraya sallıyorum. İşte giriş yazdınız. İşte burada sokak lezzetlerinin önemini anlatan bir yazı yazacaksınız. Hemen şuradan geldiniz, bir tane şey aldınız. Şurayı aldınız örneğin. Şu kısmı aldık. Şurayı seçiyoruz ve yapıştırıyoruz. İstanbul dünyanın en kozmopolitik şehirlerinden biridir. Gibi gibi şuradaki görselleri değiştirebilirsiniz. Örneğin şunu sevmediniz. Alın buradan silin arkadaşlar. Şurada kalsın. Ne bileyim şuraya gelin. Fotoğraflar nerede? Yüklemeler. Şuraya geldiniz. Bileşenlere geldiniz. Kebap yazıyorsunuz. Bakın diyelim şunu atacaksınız oraya. Tek yapmanız gereken şunu alıp şöyle şuranın üstüne getiriyorsunuz. Bakın hop, bu da okey. Şurada örneğin çatal mı var? Çatalı kaldır. Buraya ne koy? Döner.
Alın arkadaşlar size döner. Şunu da şöyle koyuyorsunuz. Bakın döner de orada. Çok basit. Şunda ne bileyim farklı bir yemek var. Midye mi? Hemen midye yazalım arkadaşlar buraya. Midye de hazır. Tek yapmanız gereken alıp şuraya şöyle bırakmak. Hani baktığınız zaman saniyeler içinde belki 2 dakika içinde bu giriş sayfasını hazırladık. Sonra geliyorsunuz işte burada daha detaylara inebilirsiniz. Farklı bir metin alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Tamamen sizin elinizde bir durum. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. En sonunda da işte böyle sayfa sayfa anlatmış. Ne bileyim işte şuraya midye yazarsınız. Midye. Midyenin detayları şöyle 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 şöyle. İşte önemi bla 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 böyle doldurabilirsiniz arkadaşlar. Yani baştan sona bir sunum aslında hazır burada. Daha sonrasında paylaşa geliyorsunuz. Buradan indir diyorsunuz. İstediğiniz seçeneği seçiyorsunuz. PDF mi, PPT mi, işte MP4 mi, JPEG mi, PDF baskı mı? İstediğiniz formatta çıkartıyor ve size sadece ofise veya okula gidip bunu sunmak kalıyor arkadaşlar. Gerçekten bu kadar basit. Bu videoda gösterdiklerim bence hayatını bir nebze de olsa basitleştirecektir. Yani bir zamandan tasarruf sağlayacaksındır. Özellikle Bard'ın şuradaki özet hazırlama kısmı bence epey kolaylaştıracaktır. Tek tek böyle Google'da bir şeyler aramaktansa burada Google Bard'a yazın arkadaşlar. Kısa, size hızlı bir şekilde çıktısını versin. Size sadece tarif etmek. Yani böyle bir yol tarifi etmek gibi aslında. Buraya kolay bir şekilde yazıyorsunuz ve çıktıyı alıyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolarda ilginizi çekebilir. Hoşça kalın. Bay bay.